Hepinize merhaba akşam bugün sizlerle birlikte Cennet Cehennem oyunun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki en son bu adamda kalmıştık. Ne diyor? Ben Jules Mercurius Caesar. Roma İmparatoruyum. Doğru söylüyorsun, gerçek. Taht doğuştan hakkım. Hayır değil. Taht, taht benim hakkım değil. Seçildikten sonra Roma'nın iyiliği için çalıştım. Arkadaşlar yalan makinesinde gerçek diyor ama bunu yalan diyebilirdim. Ama gerçek hani. Bu da doğru çünkü bu da doğru diyor. Yanlış, yalan. Burada çünkü öyle göstermiyor. Hayatını Roma'ya adadım. Hayır. Sen ne kötü bir adammışsın. Git lan cehenneme, yan orada. Yok, ben bunu yargılamam. Ben masum bir fareyim. Arkadaşlar şimdi Tom ve Jerry e, çizgi filmini izledim. Yani orada iyi olan e, fare. O yüzden ben bunu cennete atarım. Ama sevgilisini ayırmış. Ay ben hayvanlara kıyamam ama. Git cennete. He bu arada ben artık yeni yerler açmam lazım. Çünkü e, üç bin dokuz yüz T L var ve bu parayı harcamıyorum. Arkadaşlar hemen video izleyip geliyorum. Şöyle cehennemi bir de açacağım bir tanesini. Ya zaten bu-, burada bir tanesi açıkmış, tamam o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cennetimde bunlar var. Bir dakika, buga girdi. Durun arkadaşlar, ben bir şunları yapayım. Lan! Ama yanlışlıkla aktı. Bir yak bir kurtar.
Bunlar. Bölüm yedi ile tamamladım. yüz yedi ile tamamladım.
Muhtemelen beğenmiyor yani. Arkadaş şeysi, bilmem bir şeysi. Karşı taraf da nasıl olduysa almış yani. Gel burada kal madem öyle artık ne
Cennetimde bunlar var arkadaşlar. Cehennemimde bunlar. Ruhları bedenlerle eşleştir. Eşleştirdim kanka. <coughs> Üniformaları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Git cennete. Hayır. Sen cehenneme. Cehenneme. Cennete. Cehenneme. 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 Allah'ım sen günah yazma. Arkadaşlar burası niye düzelmiyor acaba? Doğru sö- yanlış mı? Yalan. Doğru. Yalan. Doğru. Yalan. Git lan sen cehenneme. Ne yaptım ya? Arkadaşlar oyun bozuldu artık ha. Ucuz ve sağlıksız yağlar kullanır. Ee, ben buna dört cehennem puanı verdim. Çalışanları sürekli azarlar. Aga ağlıyor bir de orada ya, yazık. Sonra bir cehennem puanı. Evsiz insanlara her gün ücretsiz yemek verir. E işte bu güzel davranış. O yüzden ben sana burada Şöyle aga. Aya işçileri azarlıyormuşsun şimdi. Ama evsiz kalanlara ücretsiz yemek veriyormuşsun her gün. İşçilerine bir daha kızma, tamam mı? Seni şimdi cennete atacağım. Ama işçilerine bir daha kızma. Hadi bay. Kamu görevlilerini cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Estağfurullah. Ulan bize böyle şeyler yaptırıyorlar ya. Ben Drakula. Kimseyi kaza geçirmedi. Saçmalık bu. Git lan cehenneme terbiyesiz. Arkadaşlar ama bu oyunda adaleti yer yerine koyuyoruz diye düşünüyorum. Yemek yaparken farelerden yardım alın. E bu kötü bir şey değil. Ne diyeceğim buna yani? Bir cennet puan dedim. Küçük porsiyon yemekleri kazık fiyatlar satar. Şerefsiz. Yemek eleştirilerden rüşvet verir. Şerefsiz. Git lan cehenneme. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, eğer video beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.